Hayatınızdaki ilişki dinamiklerinde son zamanlarda bir değişiklik fark ettiniz mi? Meleklerin size güçlü bir mesajı var. Şu anda bir enerji kayması gerçekleşiyor ve bu ilişkinizi sonsuza dek dönüştürecek. Bu değişim rastgele bir olay değil, evrenin ve meleklerin rehberliğiyle gelen bir süreç. Bu dönemde yaşadığınız her şey, ilişkinizin daha derin bir seviyeye ulaşması, büyümesi ve şifalanması için bir fırsat sunuyor. İlişkiler, evrensel enerjilerden güçlü bir şekilde etkilenir. Bu enerjiler bazen büyüme ve mutluluk getirirken, bazen de bizi zorlayan değişimlere yol açabilir. Melekler bu değişimlerin her zaman bir amaca hizmet ettiğini ve şu anda yaşadığınız kaymanın da bir tesadüf olmadığını hatırlatıyor. Bu enerji kayması, sizin ve partnerinizin ruhsal yolculuğunda daha derin bir bağlantı kurmanız için evrenin gönderdiği bir mesaj olabilir. Bu tür bir enerji kaymasını anlamanın ilk adımı, bu süreçte ortaya çıkan işaretleri ve duyguları fark etmektir. Belki duygularınız daha yoğun hale geldi, partnerinizle daha derin bir bağ hissetmeye başladınız ya da tam tersine beklenmedik bir gerginlik veya çatışma yaşadınız. Bu dalgalanmalar evrenin ilişkinizde şifalanması veya değiştirilmesi gereken enerjileri size göstermesinin bir yoludur. Melekler, bu tür duygusal deneyimlerin yüzeyde göründüğünden çok daha derin bir anlam taşıdığını hatırlatıyor. Ayrıca bu dönemde rüyalarınızda veya günlük yaşamınızda belirli senkronizasyonlar fark ediyor olabilirsiniz. Örneğin, partnerinizle ilgili sık sık rüya görmek, tekrar eden rakamlar görmek, 111 veya 444 gibi ya da tesadüfen bir şarkı ya da sembolün sizi onlara hatırlatması gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Bunlar, meleklerin sizinle iletişim kurmak için kullandığı işaretlerdir. Bu işaretler, ilişkinizde bir enerji kaymasının başladığını ve bu değişime dikkat etmeniz gerektiğini gösterir. Bu değişim yalnızca ilişkinizle ilgili değil, aynı zamanda sizin kişisel büyümenizle de ilgilidir. Melekler, bu süreçte kendinizi daha iyi tanımanız ve ilişkinizdeki rolünüzü anlamanız için sizi teşvik ediyor. Bu, sadece partnerinizle değil, aynı zamanda kendi içsel yolculuğunuzla da bir bağlantı kurma fırsatıdır. Bu nedenle meleklerin rehberliğine güvenerek bu süreci kucaklamanız önemlidir. Unutmayın, bu enerji kayması bir son değil, bir dönüşüm sürecidir. Melekler, bu değişimle ilgili endişeleriniz veya korkularınız olsa bile bunun sizi daha büyük bir farkındalığa ve sevgiye yönlendirdiğini hatırlatır.
Şimdi bu süreçte meleklerin size rehberlik etmesine izin verin ve bu değişimi bir büyüme fırsatı olarak görün. Melekler, bu enerji kaymasının altında yatan anlamı daha derinlemesine anlamanıza yardımcı olmak istiyor. İlişkiler, yalnızca duygusal bağlarla değil, aynı zamanda evrensel enerjilerle de şekillenir. Bu enerjiler bazen büyüme ve şifa için kapılar açar, bazen de değişim ve dönüşüm dönemlerini başlatır. Şu anda yaşadığınız enerji kayması, ilişkinizin dinamiklerini etkileyen önemli bir dönüşüm anıdır. Bu süreçte meleklerin rehberliğiyle hareket etmek, bu değişimi en iyi şekilde değerlendirmenizi sağlayacaktır. Peki enerji kayması tam olarak nedir? Bu, evrensel enerjilerin ilişkilerinize doğrudan etki ettiği ve dinamikleri değiştirdiği bir süreçtir. Bu kaymalar genellikle ruhsal büyüme, geçmişteki enerjilerin temizlenmesi veya ilişki dinamiklerinin yeniden şekillenmesi için bir işaret olarak ortaya çıkar. Melekler, bu tür değişimlerin ilişkinizde bir şeylerin gelişmesine, iyileşmesine veya daha derin bir anlam kazanmasına yol açabileceğini hatırlatır. Enerji kaymasının en belirgin işaretlerinden biri, duygularınızda yaşanan ani değişimlerdir. Kendinizi normalden daha duygusal, daha hassas ya da daha derin bir bağlantı içinde hissedebilirsiniz. Aynı zamanda beklenmedik çatışmalar veya yanlış anlaşılmalar da ortaya çıkabilir. Bu duygusal dalgalanmalar, meleklerin size ilişkinizde hangi konulara dikkat etmeniz gerektiğini göstermesinin bir yoludur. Bu duygulara direnç göstermek yerine onların size ne anlatmaya çalıştığını anlamaya çalışın. Başka bir işaret ise senkronizasyonlardır. Örneğin belirli bir saatte sürekli aynı rakamları görmek, belirli bir sembolün tekrar tekrar karşınıza çıkması ya da partnerinizle ilgili beklenmedik hatırlatıcılar yaşamak gibi durumlar. Bu işaretler, meleklerin sizinle konuştuğu yolların bir parçasıdır. Melekler bu tür işaretlerle sizi uyanışa davet eder ve dikkat etmeniz gereken bir şey olduğunu hatırlatır. Bu senkronizasyonlar ilişkinizde bir enerji kaymasının başladığını ve bunun ruhsal bir önemi olduğunu gösterir. Rüyalar da bu süreçte önemli bir rol oynayabilir. Partnerinizle ilgili güçlü veya tekrar eden rüyalar görüyorsanız, bu bilinçaltınızın bu enerji kaymasını algıladığının bir işaretidir. Rüyalar, meleklerin rehberliğiyle birlikte size ilişkiniz hakkında daha derin bilgiler sunabilir. Bu rüyalar, çözülmemiş duyguları, gelecekteki potansiyel yolları veya ilişkinizin ruhsal dinamiklerini gösterebilir. Melekler, bu enerji kaymasının yalnızca ilişkinizle sınırlı olmadığını, aynı zamanda sizin kişisel büyümenizi de içerdiğini vurgular. Bu süreçte hem kendinizi hem de ilişkinizdeki rolünüzü daha derin bir şekilde anlamak için bir fırsatınız var. Melekler, bu kaymayı bir yük olarak değil, bir armağan olarak görmenizi ve bu dönüşüm sürecini sevgiyle kabul etmenizi önerir.
Enerji kaymaları her zaman bir büyüme ve şifa fırsatı taşır. Bu fırsatı değerlendirerek ilişkinizin daha güçlü ve anlamlı bir temele oturmasını sağlayabilirsiniz. Melekler bu enerji kaymasının arkasındaki amacı anlamanızı istiyor. Her enerji kayması bir sebep doğrultusunda gerçekleşir ve her zaman büyüme, iyileşme veya daha derin bir anlayışa ulaşmak için bir fırsat sunar. Bu süreç hem bireysel hem de ilişkiniz için ruhsal bir gelişim dönemidir. Melekler şu anda yaşanan değişimlerin sizi daha güçlü, daha bilinçli ve daha sevgi dolu bir bağlantıya yönlendirdiğini hatırlatır. Bu kaymanın ilk amacı ruhsal büyümedir. Melekler, bu süreçte sizin ve partnerinizin bireysel olarak büyümesine önem verir. Belki de ikinizin de kendi içsel dünyanıza dönmeniz ve eksik kalan parçalarınızı tamamlamanız gereken bir dönemdesiniz. Bu enerji kayması yalnızca ilişkinizi değil, aynı zamanda bireysel ruhsal yolculuklarınızı da derinleştirmek için bir fırsat sunar. Bu büyüme sadece kendinizi daha iyi tanımanızı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ilişkinize daha sağlıklı bir enerjiyle yaklaşmanıza da yardımcı olur. Bir diğer amaç, geçmiş enerjilerin temizlenmesidir. İlişkiler genellikle geçmişte yaşanan acılar, yanlış anlamalar veya bastırılmış duygular nedeniyle yük taşıyabilir. Melekler, bu enerji kaymasının bu tür enerjileri yüzeye çıkardığını ve şifalanmaları için bir fırsat sunduğunu hatırlatır. Geçmişteki kırgınlıkları veya çözülmemiş meseleleri kabul etmek ve bu duyguları serbest bırakmak, ilişkinizin daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için gereklidir. Bu süreç zorlayıcı olabilir. Ancak melekler bu iyileşmenin uzun vadede size huzur ve denge getireceğini söyler. Bu kaymanın diğer bir amacı da bağı güçlendirmektir. Melekler ilişkinizin daha derin bir düzeye taşınması için bu değişimin gerekli olduğunu hatırlatır. Belki de iletişimde bir kopukluk vardı ya da birbirinizi tam anlamıyla anlamakta zorlanıyordunuz. Bu kayma sizi daha açık, dürüst ve sevgi dolu bir şekilde bağlanmaya teşvik ediyor olabilir. Melekler, ilişkinizin bu süreçten sonra daha sağlam bir temel üzerine inşa edileceğini ve daha güçlü bir bağ oluşturacağınızı işaret eder. Bazen bu kayma, ilişkinizin dinamiklerinde bir değişikliğe ihtiyaç duyulduğunu gösterebilir. Belki de eski alışkanlıklar, rutinler veya kalıplar artık size hizmet etmiyor. Melekler, bu süreçte eski enerji blokajlarını kaldırmanızı ve ilişkinizi yeni bir enerjiyle beslemenizi teşvik eder. Bu, birlikte büyümek ve daha yüksek bir anlayış seviyesine ulaşmak için bir fırsattır. Son olarak melekler, bu kaymanın bir hazırlık süreci olabileceğini de hatırlatır.
Belki de siz ve partneriniz hayatınızdaki bir sonraki önemli aşamaya hazırlanıyorsunuz. Bu, ilişkinizde derin bir bağlılık, yeni bir başlangıç veya ortak bir hedef üzerinde çalışmak olabilir. Melekler, bu kaymanın sizi bu yeni döneme hazırlamak için burada olduğunu vurgular. Bu süreçte meleklerin rehberliğine güvenin. Her şeyin bir amacı olduğunu ve bu enerji kaymasının sizi ve ilişkinizi en yüksek hayrınıza yönlendirdiğini unutmayın. Kendinize ve partnerinize sabır gösterin. Çünkü bu süreç sizi daha derin bir sevgi ve anlayış düzeyine ulaştırmak için tasarlanmıştır. Melekler, bu enerji kaymasını yönetmenin anahtarının sabır, sevgi ve farkındalık olduğunu hatırlatıyor. Bu süreçte dikkat etmeniz gereken şey, meleklerin rehberliğini dinlemek ve bu değişimi anlamlı bir şekilde kucaklamaktır. Bu kaymayı en iyi şekilde yönlendirmek için sezgilerinizi kullanarak meleklerin işaretlerini takip etmeniz, kendinizi merkezde tutmanız ve partnerinizle açık bir iletişim kurmanız gerekmektedir. İlk olarak meleklerin rehberliğine kulak verin. Melekler bu süreçte sizi yönlendirmek için işaretler ve mesajlar gönderiyor. Örneğin, tekrar eden rakamlar 111 veya 444 gibi, tüyler, huzur veren içsel bir his veya partnerinizle ilgili sıkça karşınıza çıkan semboller bu işaretlerden bazıları olabilir. Bu işaretlere dikkat etmek, meleklerin sizinle ne paylaşmaya çalıştığını anlamanıza yardımcı olacaktır. Sezgilerinize güvenin. Bu, meleklerin sizinle iletişim kurduğu güçlü bir yoldur. Bu dönemde kendinizi merkezde tutmak da son derece önemlidir. Enerji kaymaları duygusal dalgalanmalar yaratabilir ve sizi zorlayabilir. Melekler, bu süreçte sakin ve dengeli kalabilmeniz için meditasyon, günlük yazma veya dua gibi uygulamaları önerir. Günlük yazmak, duygularınızı daha iyi anlamanıza, farkındalık kazanmanıza ve enerji kaymasının sizin için ne anlama geldiğini keşfetmenize yardımcı olabilir. Her gün birkaç dakika meditasyon yaparak zihninizi sakinleştirebilir ve içsel bir huzur hissi yaratabilirsiniz. Partnerinizle açık bir iletişim kurmak da bu süreçte çok önemlidir. Melekler, ilişkinizin güçlü bir temel üzerine kurulabilmesi için duygu ve düşüncelerinizi ifade etmenizi önerir. Partnerinize bu enerji kaymasını hissettiğinizi ve bu dönemde birlikte nasıl ilerleyebileceğinizi konuşmayı teklif edin. Bu konuşmalar sırasında sevgi dolu ve anlayışlı olun. Kendi hislerinizi açıkça ifade edin ve partnerinizin de duygularını paylaşmasına alan tanıyın. Bu iletişim hem ilişkinizi güçlendirecek hem de bu enerji kaymasını birlikte daha iyi yönetmenize yardımcı olacaktır.
Melekler ayrıca kendinize dönüp içsel bir keşif yapmanızı önerir. Bu süreç sadece ilişkinizi değil, aynı zamanda kendinizi de anlamanız için bir fırsattır. Şu soruları kendinize sorabilirsiniz. Bu enerji kayması bana ne öğretiyor? Kendi içsel yolculuğumda nerede iyileşmeye ihtiyacım var? Bu sorular ilişkinizdeki rolünüzü daha iyi anlamanıza ve bu kaymayı olumlu bir şekilde yönlendirmenize yardımcı olacaktır. Son olarak, melekler bu süreçte sabırlı olmanızı ve kendinize karşı nazik olmanızı hatırlatır. Bu enerji kayması anlık bir çözüm sunmayabilir. Aksine, zamanla şekillenen bir dönüşüm sürecidir. Bu süreç boyunca meleklerin rehberliğine güvenin ve her adımda onların size destek olduğunu bilin. Unutmayın, bu kayma bir son değil, bir başlangıçtır. Sevgiyle hareket edin ve meleklerin size sunduğu bu fırsatı kucaklayın. Melekler, bu enerji kaymasının ilişkinizi nasıl dönüştürebileceği hakkında önemli mesajlar paylaşıyor. Bu sürecin sonuçları her iki taraf için de büyüme, şifa ve derinleşme getirebilir. Rehberlik, hem duygusal hem de ruhsal anlamda ilişkinizin dinamiklerini yeniden şekillendirmenizi sağlayacak adımları içerir. Melekler, bu kaymayı olumlu bir değişim fırsatı olarak görmenizi önerir. Bu enerji kaymasının olası sonuçlarından biri partnerinizle yeniden bağlantı kurmanızdır. Bu süreçte daha önce yüzleşmekten kaçındığınız duygular ya da konuşmalar gün yüzüne çıkabilir. Bu ilişkinizin daha sağlıklı ve samimi bir hale gelmesi için bir fırsattır. Melekler bu yeniden bağlanma sürecinde dürüstlükle hareket etmenizi önerir. Geçmişte yaşananları açıkça ifade edin ve partnerinizin de kendi duygularını paylaşmasına alan tanıyın. Bu tür bir açık iletişim, ilişkinizi yeniden şekillendirebilir ve daha güçlü bir bağ oluşturabilir. Başka bir olası sonuç ise kapanışın gerçekleşmesidir. Bazen enerji kaymaları bir ilişkiyi yeniden yapılandırmak yerine o ilişkiyi tamamlamak ve serbest bırakmak için bir fırsat sunar. Melekler, kapanışı bir son değil, bir yeni başlangıç olarak görmenizi önerir. Bu süreçte geçmişte yaşanan duygusal yükleri serbest bırakabilir ve hem kendinizi hem de partnerinizi özgürleştirebilirsiniz. Bu, her iki tarafın da yeni bir yolculuğa başlaması için bir alan yaratır. Melekler, bu sürecin sonunda size huzur ve netlik getireceğini hatırlatır. Bazı ilişkiler için bu kayma ilişki dinamiklerinin daha sağlıklı bir şekilde yeniden düzenlenmesine yol açabilir. Belki de daha önce belirgin olmayan sınırlar şimdi netleşiyor ya da iletişim yollarınız daha etkili bir hale geliyor. Melekler, ilişkinizdeki bu tür değişimlerin iki taraf için de bir denge ve destek unsuru yaratacağını hatırlatır. Bu süreç, ilişkinizin daha sağlam bir temele oturmasını ve daha uyumlu bir hale gelmesini sağlayabilir.
Melekler, bu süreç boyunca kendi büyümenize de odaklanmanızı önerir. İlişkinizin dışında bu enerji kayması sizin için hangi dersleri barındırıyor? Bu süreçte kendinizi nasıl daha iyi tanıyabilir, daha güçlü bir şekilde ifade edebilir ve kendi yolculuğunuzda daha ileri bir noktaya ulaşabilirsiniz? Bu tür sorulara odaklanmak, sadece ilişkinizi değil, kendi ruhsal yolculuğunuzu da derinleştirmenize yardımcı olacaktır. Bu kaymanın sonucunun ne olursa olsun melekler size şunu hatırlatıyor. Her şey ilahi zamanlamayla ve en yüksek hayrınız için gerçekleşiyor. Bu süreçte sabırlı olun ve meleklerin rehberliğine güvenin. Kendinize ve partnerinize karşı nazik olun ve bu kaymanın ilişkinize getirdiği dersleri ve hediyeleri kabul edin. Melekler, bu dönüşümün sonunda size huzur, sevgi ve daha büyük bir farkındalık getireceğini söylüyor. Şimdi bu değişimin size sunduğu fırsatları kucaklama zamanı. Melekler, bu enerji kaymasının sonuçlarının hayatınıza nasıl yansıyacağını anlamanız için önemli mesajlar paylaşmaya devam ediyor. Bu dönüşüm süreci ilişkinizin dinamiklerini yenileyebilir, sizin ve partnerinizin ruhsal büyümesine hizmet edebilir ve gelecekteki bağlantılarınızı şekillendirecek güçlü dersler sunabilir. Melekler, bu kaymayı bir değişim ve güçlenme fırsatı olarak görmenizi istiyor. Bu süreç, ilişkinizde daha derin bir bağ ve yeniden keşif fırsatı yaratabilir. Eğer bu enerji kayması partnerinizle yeniden bir araya gelme şansını sağladıysa, melekler bu bağlantıyı sevgi ve anlayışla beslemenizi önerir. Bu, ilişkinizin eski yaralardan arınmasını ve daha sağlam bir temele oturmasını sağlayabilir. Melekler, bu yeni bağlantının size ve partnerinize daha güçlü bir uyum, sevgi ve şefkat getirebileceğini hatırlatır. Diğer bir olasılık ise bu enerji kaymasının ilişkinizde bir kapanış getirmesidir. Bu, bazen bir ilişkinin doğal döngüsünün tamamlanması anlamına gelebilir. Melekler bu kapanışı bir kayıp olarak görmek yerine bir özgürleşme ve yeni başlangıçlara hazırlık olarak değerlendirmenizi önerir. Bu süreçte geçmişte yaşanan duygusal yüklerden kurtulabilir, kendinize ve partnerinize şefkatle veda edebilirsiniz. Kapanış, her iki tarafın da ruhsal olarak daha hafif hissetmesi ve yeni fırsatlara daha açık hale gelmesi için bir alan yaratır. Bazı ilişkilerde bu kayma daha sağlıklı ve destekleyici bir dinamiğin oluşmasına yol açabilir. Melekler bu süreçte her iki tarafın da kendini daha net ifade edebileceği, sınırlarını daha iyi koruyabileceği ve birbirini daha derin bir anlayışla destekleyebileceği bir denge yaratılabileceğini söylüyor.
Bu tür bir dönüşüm, ilişkinizin uzun vadede daha uyumlu ve sürdürülebilir bir hale gelmesini sağlayabilir. Bu enerji kayması sadece ilişkinizi değil, sizin kişisel yolculuğunuzu da etkiler. Melekler bu süreçte kendi büyümenize odaklanmanızı teşvik ediyor. Belki de bu kayma, kendinizi daha iyi anlamanız, ihtiyaçlarınızı belirlemeniz ve ruhsal olarak daha güçlü bir hale gelmeniz için bir fırsattır. Melekler bu süreçte kendinize şu soruları sormanızı önerir. Bu kaymadan ne öğreniyorum? Kendi hayatımda nasıl bir değişim yaratmam gerekiyor? Bu tür sorulara odaklanmak, bu enerji kaymasının size sunduğu büyüme fırsatlarını daha iyi anlamanızı sağlayabilir. Son olarak melekler bu sürecin tamamen ilahi zamanlama ile gerçekleştiğini hatırlatıyor. Her sonuç sizin en yüksek hayrınıza hizmet edecek şekilde şekillenir. Eğer bir yeniden bağlantı gerçekleşiyorsa, bunun nedeni ilişkinizi bir sonraki seviyeye taşıyacak olmasıdır. Eğer bir kapanış yaşanıyorsa, bu sizi ve partnerinizi daha iyi bir geleceğe hazırlayan bir adımdır. Melekler bu sürecin sonunda size huzur ve sevgi dolu bir gelecek sunacak şekilde sonuçlanacağını hatırlatır. Bu süreç boyunca meleklerin rehberliğine güvenin. Onlar her adımda sizinle birlikte ve bu enerji kaymasının size en iyi şekilde hizmet etmesini sağlamak için yanınızdalar. Sevgiyle ilerleyin, sabırlı olun ve bu dönüşümün size sunduğu hediyeleri kucaklayın. Bu yalnızca ilişkiniz için değil, sizin kişisel ruhsal yolculuğunuz için de bir fırsat. Melekler, bu enerji kaymasının sizin ve partnerinizin hayatındaki önemli bir dönüm noktası olduğunu hatırlatıyor. Bu süreç, ilişkinizin dinamiklerini değiştirmekle kalmayıp sizin bireysel olarak da ruhsal ve duygusal anlamda büyümenize hizmet ediyor. Her ne olursa olsun, bu kaymanın sonucunun sizi daha güçlü ve daha farkındalıklı bir hale getirmek için tasarlandığını unutmamalısınız. Eğer bu kayma ilişkinizde bir yeniden bağlantı yarattıysa, bu yeni başlangıcı sevgi ve anlayışla kucaklayın. Melekler bu sürecin sizi daha açık, daha dürüst ve daha samimi bir bağ kurmaya teşvik ettiğini hatırlatıyor. Bu yeniden bağlantı, ilişkinizin daha sağlam bir temele oturmasına ve birlikte daha güçlü bir gelecek inşa etmenize olanak sağlayabilir. Şimdi geçmişteki yaralardan arınmış bir şekilde ilişkinizin potansiyelini en iyi şekilde değerlendirme zamanı. Ancak bu kayma bir kapanış sürecine işaret ediyorsa, melekler bunun da bir şifa ve özgürleşme süreci olduğunu vurguluyor. Bu süreçte geçmişte yaşanan tüm duygusal yükleri sevgiyle serbest bırakabilirsiniz. Melekler, bu kapanışın bir son değil, sizin ve partneriniz için yeni başlangıçlara bir kapı olduğunu hatırlatıyor.
Geçmişten gelen bağları şefkatle bırakmak, her iki tarafın da kendini daha hafif ve özgür hissetmesini sağlayabilir. Bazı durumlarda bu enerji kayması ilişkinizin dinamiklerini daha sağlıklı ve dengeli bir hale getirmek için burada olabilir. Belki de daha önce fark etmediğiniz iletişim eksiklikleri ya da sınır ihlalleri bu süreçte gün yüzüne çıkmış olabilir. Melekler bu fırsatı ilişkinizi daha sağlam bir şekilde yeniden yapılandırmak için kullanmanızı önerir. Daha açık iletişim, daha net sınırlar ve daha güçlü bir anlayışla ilişkiniz her iki taraf için de daha destekleyici ve uyumlu bir hale gelebilir. Bu süreç boyunca meleklerin rehberliğine güvenin. Onlar her durumda sizi doğru yola yönlendirmek için yanınızdalar. Şimdi ilişkinizden ve bu kaymadan öğrendiğiniz dersleri fark etme ve bu dersleri gelecekteki yolculuğunuza entegre etme zamanı. Melekler, bu sürecin sizi yalnızca ilişkinizle değil, kendinizle olan bağınızla da daha derin bir bağlantıya yönlendirdiğini söylüyor. Son olarak, melekler bu enerji kaymasının sizi daha yüksek bir sevgi, anlayış ve farkındalık düzeyine ulaştırmak için tasarlandığını hatırlatıyor. Bu süreçte sabırlı olun ve kendinize karşı şefkat gösterin. Hangi sonuçla karşılaşırsanız karşılaşın, bu deneyimin size ruhsal olarak büyüme ve denge getireceğini bilin. Melekler her adımda yanınızda olacak ve sizi sevgiyle yönlendirecek. Şimdi bu kaymanın sunduğu hediyeleri kabul etme ve hayatınıza entegre etme zamanı. Melekler, bu süreç tamamlandığında sizin ve partnerinizin yaşamında büyük bir değişim ve büyüme bekliyor. Bu enerji kayması ilişkinizin temellerini güçlendirebilir, yeni bir denge ve anlayış getirebilir. Ancak bu dönemde en önemli şey her iki tarafın da bu dönüşümü sevgi ve farkındalıkla karşılamasıdır. Melekler, ilişkinizin bu yeni aşamaya geçerken daha derin ve sağlıklı bir bağ kurmanıza yardımcı olacak güçlü bir rehberdir. Eğer bu kayma yeniden bağlantı anlamına geldiyse, melekler size bu yeni fırsatın kıymetini bilmenizi söylüyor. İlişkinizdeki her anı sevgiyle besleyin, birbirinizi anlamak ve desteklemek için çaba gösterin. Geçmişte yaşananları affedin ve birlikte yeni bir sayfa açın. Bu, ilişkinizi sadece eski haline getirmek değil, onu daha güçlü, daha bilinçli bir hale getirmektir. Melekler, siz ve partnerinizin birlikte büyüdükçe birbirinize daha fazla sevgi ve destek sunmanız gerektiğini hatırlatır. Eğer bu süreç kapanışı getiriyorsa, melekler bunun da bir iyileşme ve yeni başlangıçlar anlamına geldiğini hatırlatır. Kapanış, geçmişte yaşananların geride bırakılması ve ruhsal özgürlüğün sağlanmasıdır. Bu süreç daha fazla sevgi ve huzur için alan yaratır. Kendinizi ve partnerinizi özgür bırakın, geçmişi şefkatle serbest bırakın ve yeni fırsatlara yer açın.
Melekler, bu kapanışın ardından gelen yeniliklerin hayatınıza taze bir başlangıç getireceğini söyler. Bazı ilişkilerde ise bu kayma mevcut dinamiklerin daha güçlü ve sağlıklı bir hale gelmesine yol açabilir. İletişim, güven ve empati gibi unsurlar yeniden şekillenir ve her iki taraf daha derin bir anlayışa sahip olur. Bu tür bir dönüşüm sadece ilişkiyi değil, sizin ve partnerinizin kişisel gelişimini de destekler. Melekler bu süreçte her iki tarafın da kendi iç yolculuğunda daha derin bir farkındalık kazanacağını hatırlatır. Bu tür bir büyüme, ilişkinizi daha destekleyici ve uyumlu bir hale getirebilir. Son olarak melekler, bu sürecin size sadece ilişkiyle ilgili değil, aynı zamanda kendinizle ilgili derin bir anlayış sunduğunu vurgular. Bu kayma hem ilişkinizde hem de bireysel olarak daha sağlıklı bir yolculuğa adım atmanıza olanak tanır. Melekler, bu dönüşümün ardından sadece yeni bir ilişki değil, aynı zamanda daha güçlü bir benlik inşa edeceğinizi belirtiyor. Meleklerin rehberliğine güvenin. Onlar her zaman yanınızda, size ışık tutmak ve sizi doğru yolda yönlendirmek için burada. Ne olursa olsun, bu süreçten alınacak dersler ve büyüme sizi daha yüksek bir sevgi ve anlayış seviyesine taşır. Kendinize karşı şefkatli ve sabırlı olun. Çünkü bu kayma, ilişkiniz için olduğu kadar kendi kişisel gelişiminiz için de bir fırsattır. Unutmayın, melekler her zaman sizinle ve her adımda sizi yönlendirmeye devam edecek.